Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Maven Cap. Bu videoda C G F I projeleriniz için çok kullanışlı olacağını düşündüğüm C G F I Panel Blender addon'unu inceleyeceğiz. Açıklama kısmına Gumroad'daki linki bırakacağım arkadaşlar. Buradan son sürümünü indirebilirsiniz çünkü update geliyor. Burada aşağı inip fiyatına sıfır deyip I want this demeniz gerekiyor. İndirebilmeniz için üye olmanız gerekiyor siteye. Buraya da sıfır giriyorum ve get diyorum arkadaşlar. Başka bir eklenti varmış. Hayır, istemiyorum diyorum. Açılan yeni pencerede download demem yeterli. Hemen buradan gelip preference deyip indirmiş olduğumuz yerden panelimizi seçip yüklüyoruz ve save preference diyoruz. Ve N harfine bastığımızda sağdaki menüde panel jeneratörün gelmiş olduğunu göreceksiniz. Bakalım bu addon neler yapabiliyormuş. Bayağı övüldüğünü görüyorum. Panelin üstüne tıklıyorum ve ön gösterimi olanlardan bir tanesini seçtiğimde herhalde buradaki panellerin tipine göre bu ayarlar artıp azalabiliyor. Bakın buradaki ayarlar şu anda daha fazla. Buradaki panelleri üst üste seçtikçe arkadaşlar modifier'da bunların hepsi üst üste biniyor ve objeniz daha da karmaşık hale geliyor gördüğümüz gibi. Daha da hardcore bir C G F I panel haline getirdim. Ama bilgisayarımız kasıldı elbette. O yüzden tavsiyem üst üste iki tane eklemeniz. Tabii ki de size kalmış. Hangi paneli seçtiyseniz modifier'da üstüne tıklayarak onun barlarıyla tekrar geri dönüp oynayabilirsiniz. Buradaki barların özelliklerine bakalım. Subdivision üç verilmiş arkadaşlar. Bunları arttırırsam ince detay haline geliyor. Bunları azaltırsak da detaylarımız daha minimal hale geliyor. Buradaki R bir benim anladığım varyasyon arkadaşlar. Yani görüntüsünü beğenmeyip buradaki R bir butonuyla oynarsanız varyasyonları değiştirebilirsiniz. F bir barı da arkadaşlar sıfır hiç uygulanmamış demek. yüzde yüz bu panel uygulanmış demek. İlk panelin F birini yüzde yetmişte bırakacağım. İkinci panelin F birini de daha düşük tutacağım. Bu şekilde daha iyi kombine olduğunu düşünüyorum. D bir de arkadaşlar distance'dan geldiğini tahmin ediyorum. Şu anda her bir detayın arasında sıfır nokta yedi metre uzaklık varmış. Bunu kısarsam detayı artıyor. Arttırırsam detaylar arası çok uzadığı için artık kutum yetersiz kalıyor. Bakalım başka paneller neymiş? Gördüğümüz gibi bu panelde karşımıza daha fazla seçenek geldi. Sanki üst üste dört jeneratör koymuşum gibi detaya sahip. Peki edit modda editlemeye devam edebiliyor muyuz? Onu da kontrol etmek istiyorum. Ben editledikçe jeneratörüm benimle birlikte adapte oluyor. Çok detaylı buldum bunu. Birazcık kısmak istiyorum. Detayı biraz daha fazla azaltmak istiyorum. Bunun için F değerleriyle oynamam gerektiğini anlamıştık.
Bu şekilde benim gözüme daha fazla hitap etti. Evet, add-on'umuz gayet başarılı arkadaşlar. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Sizin de bildiğiniz ücretsiz add-on'lar varsa yorumlara yazmayı unutmayın ve aşağıdaki katıl ve teşekkürler butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. dört bin saat olmak üzereyim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.